Bir şehirde araç plakaları 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm 2 rakamdan, ikinci bölüm 3 harften, üçüncü bölüm 2 rakamdan oluşmaktadır. Yani şunları söylüyor bana. Birinci bölüm 2 rakamdan, ikinci bölüm 3 tane harften, üçüncü bölüm 2 tane rakamdan oluşmaktadır demiş. Örneğin demiş mesela hurda araçların bulunduğu bir garajda bir aracın kaydı araştırmak üzere plakasına bakılıyor. Görseldeki plakasının bazı harf ve rakamları okunmayan hurda aracın plakasını sisteme girerek kaydına ulaşmak isteyen memur en çok kaçıncı denemede kayda ulaşır demiş. Şimdi gençler bakın başındaki iki tane sayı bunun belli. Ortadaki sayılara baktığım zaman T var, R var, diğeri boş. Burası bu sıkıntılı, burası görünüyor. Yani şu an buraya ve buraya gelecek sayıların ihtimalini düşüneceğim. Şimdi arkadaşlar önce sondan başlayalım. Mesela rakamlar kaç tane arkadaşlar? Rakam demiş ya bana. Yani benim buraya 0, 1, 2, 9'a kadar sayı gelebilir mi? Yani toplamda kaç tane arkadaşlarım? 10 tane mi var? Yani buraya bu ihtimale 10 tane seçeneğim var. Tamam. Şimdi ortaya geldim arkadaşlar. Ortada bana ne diyor? Bak alfabedeki diyor 29 harfin tümünün plakalarını kullanıldığı kabul ediniz diyor. O zaman arkadaşlarım buraya 29 tane harf gelemez mi? Bana bak rakamları farklı, harfler farklı gibi bir şey uyarıda bulunmuş mu? Bulunmamış. Yani ben o zaman burayı tümünü kullanabilirim demek bu da. O zaman o da gençler 29 çarpı 10'dan 290, yani cevabınız Denizli olmuş olacaktır. Tamam mı gençler? Anlaşıldı mı bunun mantığı da? Sana bak bir zorunluluk, bir şart sunmadığı zaman senin tüm ihtimalleri soruda düşünmen gerekecektir. Tamam mı?